Bugünkü etkinliğimiz yüzer mi batar mı? Bunu bulmanın tek yolu var, deney yapmak. Siz de evde bu deneyi çocuklarınızla beraber yapabilirsiniz.
Anne burası ne?
Nelerin yaprak anneciğim.
Evet. Evet değil mi?
Evet annem. Nelerin suyun üzerine kaldığını, nelerin battığını keşfetmek ister misiniz çocuklar?
Nerede su var?
Bunun için su dolu büyükçe bir kaba ihtiyacımız var.
Nerede su var?
Evet anneciğim, içerisine su doldurduk. Şimdi Hifacığım, elindeki plastik gemiyi içerisine koyabilir misin? Bakalım yüzecek mi? Yüzüyor, gördün mü anne?
Şunu su koyalım yüzsün.
İçine su koyarsak gemimiz batar. Çünkü içerisindeki ağırlık artacak. Hadi dene bakalım.
Aa.
Siz de evdeki oyuncaklarla tahta parçası, top, taşlar, deniz kabukları ile böyle etkinlikler yapabilirsiniz çocuklarınızla. Aa, gemimiz su aldıkça batıyor, gördün mü? Peki tahtayı at bakalım anneciğim. Tahta da yüzüyor, gördün mü anne? Al bunu at. Bu da plastik. Evet, o da yüzüyor. Peki bu metal ateş sence yüzecek mi? <gasps> Ne oldu, battı mı? Yoksa yüzüyor mu?
Battı.
Evet. Al bakalım, bu plastik at yüzecek mi? Ay, bu da yüzüyor. Atımız da yüzüyor.
İhahaha.
Balık.
Bunun öbürüsü nerede?
Onun öbürüsü odanda. Evet, balığımız da yüzüyor. Gördün mü Efa?
Anne ben tutuyorum.
Evet, etkinliğimiz de burada bitiyor. Bu kadar.
Anne ben tutuyorum.